Ha. Bütün bunları arşivliyoruz. Anlaştık? Evet, ne yaptınız bakayım?
Günaydın. Günaydın.
Hmm. Gazi not al. Bundan sonra işe geç kalanların ücretlerinden kesilecek. Tamam.
Ne oluyor ya?
Yiğit Bey'in yokluğunda Asena Hanım kemer sıkma politikası uyguluyor. Olan tam olarak bu.
Tamam. Ayrıca dün akşam kendi kendime aldığım bir karara göre bundan sonra herkes günde iki saat fazla mesai yapacak.
Ek mesai ücreti alacak mıyız? Tabii ki almayacağız.
Hepimizin sana ihtiyacı var. Neredesin Yiğit? Neredesin?
Ay Yiğit Bey.
Günaydın arkadaşlar.
Vallahi ben size kurban olurum.
Günaydın Yiğit Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yollarda kaldı ya. İyi ki geldiniz.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok özledim. Evet, sizi gerçekten çok özledim.
Ben de sizi çok özledim, ben de.
Tamam, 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 tamam. Dağılın, dağılın. Çekil. Demek döndün Yiğit'ciğim. Welcome back. Ben de bütün kararlarımı Yiğit'e olan bağlılığınızı arttırmak için almıştım. No hard feeling yani. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Yaptığınız her şey için teşekkür ederim Asena Hanım. Bundan sonrası bende, merak etmeyin.
Ne demek? Aslında beni de çok seviyorlar da gösteremiyorlar değil mi?
Sizi Allah gönderdi ya. Ben size kurban olurum vallahi, ben size kurban olurum ya. Size kahve yapacağım. İlk günlerdeki gibi.
Okey, Gazi. Denizciğim, arkadaşların hepsine söylersin. Yokluğumda alınan ne kadar karar varsa hepsi reddedildi.
Ne kadar güzel bir reddediş. Yani <laughs> duyduğum en güzel reddedildi sizden. Sizi böyle görmek çok güzel gerçekten.
Senin sayende.
Evet. Ee, bugün e, çeşitli toplantılarımız var. Saat ikide. İçerik düzenlemesi yapacağız e, Tuna Bey'le. Onu hemen halledebilirim. Ayrıca da basın koordinatörümüz gelecek saat beşte.
Güzel. Sen öğlen için bana bir zaman aç.
Hemen.
Babamla görüşeceğim.
Ya ne kadar güzel. Çok sevindim. E, şey yapın, gezdirin. Kız Kulesi'ni görsün Boğaz'da bir kahve için. Güzel yani, ne güzel. İskender yesin, güzel.
Deniz'de ikisini buluşturacağım nihayet.
Çok erken böyle bir şey için. Yani ir... Aklımdan geçiriyorum bunu ama söyleyeceğim yani. Deniz'le babanın, babanızın yani görüşmesi için çok erken değil mi? Ben bunu niye soruyorum onu da bilmiyorum. Erken olduğunu düşündüm herhalde birdenbire de beni ilgilendirmiyor zaten sizin özel hayatınız. Benim görevim değil bu. Benim görevim asistanlık. Fazla ileri gittim.
Oh Deniz, oh. Bak. Hem haklısın hem haksızsın. Haksızsın çünkü Deniz'le babam zaten daha önceden tanışıyorlar. Ve ben bu mevzunun artık kapanmasını istiyorum. Ve evet haklısın. İş yerinde özel hayat konuşmuyoruz.
Evet. Tam da beklediğim cevap buydu. Çok güzel, çok güzel bir cevap. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hiç merak etmeyin. Ee, evet, ben o arayı açacağım. Ee, halledeceğim. Ben o arayı açarım, yaparım. Kapıyı açamıyorum. Ben hangi arayı açıyorum? Alo, Suzu. Ee, Yiğit sizi Teoman amcayla yemeğe götürecek.
İnşallah bin tane çocukluk hatırası sormaz.
Ya sorarsa sorsun ya, sorarsa sorsun. Bütün cevapları verirsin. Daha önce yapmadığın şeyi sanki çok da güzel yaparsın. Niye korkuyorsun ki arkadaşım? Senin, sen, iyi misin sen?
İyiyim. İyiyim Denizciğim. Çok yoğunum şu anda. Acaba sonra mı konuşsak?
Tamam, bak bir şey söyleyeceğim. Herhangi bir şey olursa bana mesaj atıyorsun. Tamam mı? Hatırlayamadığım bir şey olursa bana mesaj at, ben sana yazarım. Çaktırmadan bakarsın. Korkacak bir şey yok, öptüm. Bu nedir ya, benim bu çektiğim nedir ya? Neredeyse biri benim yerime geçsin diye okumuş pirinç yedireceğim ben. Ne hallere geldim böyle ya.